Yeni bir videodan cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Aralık Perşembe, aynen Perşembe. Arkadaşlar bugün çok farklı bir içeriğimiz var. Ee, birazdan gideceğiz ve T M O'nun sözleşmeli olduğu bir depodan, T M O'dan temin ettiğimiz ucuz arpa diye nitelendirdiğimiz arpamızı alacağız. Yani aslında çok ucuz değil yani. Ama yine de Allah devletimize zeval vermesin. Ee, sonuçta bizleri stokçunun, esnafın eline bırakmadı yani. Diğer türlü olsaydı, eğer bunu vermeseydi emin olun ki belki de şu an arpanın çuvalı dört yüz liraya geçerdi. Çünkü yani bir rekabet olmayınca önü açık bir şey olarak görüp üstüne koydukça koyuyorlar maalesef. Böyle bir huyumuz var. Allah yardım etsin, ıslah etsin bizi. Biz de bugün işte traktörümüzün römorkunu falan taktık. Havada biraz kapalı ama açılacak. Traktörle gidip alıp geleceğiz. Zaten bizim köye yakın. Şöyle arka kameradan göstereyim, durun. Bakın biraz yağmur yağmıştı. Römorkun için çekpasla çektik, temizledik. Traktörümüz çamur içinde. Maalesef leş gibi. Bir abinin biraz tarla sürüm işi vardı, onları yaptık. Anne, anne ne yapacaksın onu?
Bunu buraya serek ki ayaklarının altına.
Ne olacak? Gerek yok.
Çamur olur.
Ayakkabılar zaten çamur oldu ya.
Ayakkabı çamur.
İşte ana böyle arkadaşlar. <laughs> Bilen bilir. Allah başımızdan eksik etmesin. Neyse arkadaşlar, böyle dediğim gibi yola çıkınca size tekrardan video açarım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yola başladık. Köyden henüz çıkmadık. Şuraya biraz gaz keseyim de. Yaklaşık bir üç kilometre sonra çevre yoluna bağlanacağız. Yeni yapılan çevre yoluna. O yol da bayağı sakin oluyor genelde. İnşallah yine öyle olur. Hızlı bir şekilde gider. Arpamızı alıp geliriz inşallah. Köy yollarından geldik. Yani bir bizim köy, bir de bir köy daha var, Kuşdoğan diye. O köy de bitti şu an. Dediğim çevre yoluna geldik. Zaten bu yolun başında şey var. T M O'nun kiraladığı depolar varmış. Oradan alacakmışız.
Yani birlik öyle söyledi. Biz Damızlık Birliği'ne üye olduğumuz için orası bunlarla ilgileniyor. Bakın bu taraf Doğanşehir Adıyaman yolu. Bu tarafta işte bu tarafın başı aslında bitmediği için Malatya yani. Bu tarafın önü yok. Daha yol tamamlanmış değil. Zaten iyi ki de öyle yani. O yüzden çok hareketli değil yani. Arada bir böyle damperli kamyon geliyor. Otomobil falan pek gelmiyor. Uzun yol aracı pek gelmiyor. Bu yol biraz seyrek. Yani başka türlü olsa bu yol bu kadar sakin olmaz yani. Şu aynadan da bak, bakın. Böyle gideceğiz işte arkadaşlar. Elime eldiven takacağım da eldiven var da telefon kamera falan algılamıyor diye eldiven de takmadım yani görüyorsunuz. Kendimi sizin için feda ettim. Burada durun, şapkalarımı takayım ama. Bir dakika. Hadi la. Baksana da yol çok seyrek yani. Allah'tan. Hop. Arkada bir tane kamyon geliyor. Öyle böyle gideceğiz. Şu tabelayı da göstereyim. Ondan sonra kamerayı kapatacağım. İleride bir daha açarım. Yani böyle çok canı sıkılmasın sizin de. Ben de bakın. Şöyle. Yani bu yol o yol yani. En azından şey olursa görürsünüz. Hadi bakalım ileride görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir taraftan limandan gelen tırlar var. Diğer tarafta bekleyen bölge çiftçisi. Kimin sırası nerede kimse bilmiyor. Rezilliğin biri bin para desem yeridir. Bakalım hele ne olacak. Bekliyoruz. Ne bir sıra ne bir şey. Herkes önündekini bilsin diyorlar. Önündeki kendi yerini bilmiş, sen önündekini bilesin. Karman çorman bir iş yani bu. Niye böyle bilmiyorum. Ezme ve zavar hizmetleri de var. Ton başı üç yüz elli lira hizmet bedeli alıyorlar. Diri arpa alırsan da beş bin üç yüz elli lira herhalde. Yani bu tırlar da zaten şeyden gelip, limandan gelip döküyor. Hadi bakalım ilerleyen dakikalarda yine video çekerim.
Ee, biz paramızı Damızlık Birliği'nin hesabına atmıştık. Damızlık Birliği burada kantara boş girdikten sonra bize böyle bir kağıt verdi. bin dört yüz kırk K G alacağımız arpa kilogramı. Aracın plakası falan, tarih. Şöyle önümüzde şöyle bir sıra var. Bir yandan da tır boşaltıyor. Tırın boşaltması bittikten sonra inşallah tırla bizim ne işimiz var ya vallahi sabahtan beri kafa kalmadı bende. Öndeki araçlar da bittikten sonra inşallah sıra bizde diyeceğime tırın boşaltması da bittikten sonra. Öndeki araçlar da bittikten sonra sıra bizde inşallah. Beklemeye devam ediyoruz. Bekleye bekleye bir hal oldu. Yani şu arpa için beklemeye hayatta değmez. Ama işte burası bize biraz yakın. Bir de Damızlık Birliği üye şey al dedi, iyidir dedi falan. Alalım yani. Gerçi şundan yani tonu bir lira düşükse burada bin dört yüz kırk lira karımız var. Yani bin dört yüz kırk lira az para değil bu devirde. Yani kim bir günde bin dört yüz kırk lira yani şeyde oturduğu yerde, gerçi kazananlar var da yani hayvancılıkta bin dört yüz kırk lira kolay bir para değil yani kazanması. O yüzden mecbur alacağız. Girdik sıramıza. Ama ben bir dahaki sefere daha farklı yapacağım. Bir arkadaşa şey hakkımı vereceğim. Diyeceğim bu ay sen al, öbür ayda senin hakkını ben alayım. Yani onda hemen hemen bu civarlarda kilogram var. Yani iki ayda bir gelip üç ton alırız. Daha mantıklı yani. Tek nakliyeyle hem o nakliyeden yırtmış olur hem ben. İyi olur. Bir yandan limandan arpalar geliyor gördüğünüz gibi. Şu küçük siloda da şey var. Şuradaki küçük siloda da kantar var. Orada boşa giriyorsun büyük kantarda. Sonra buradaki kantarda tartarak veriyor. Sonra bir de doluya giriyorsun. Ama işte bir on yirmi kilo on yirmi kilo kadar bir yanılma oluyor. O anda eksiğini fazlasını çıkartıp devam edip gidiyorsun. Hala ücret yatırma günü var. Bu ayın dokuzuna kadar daha günü var. on ikinci ayın dokuzuna kadar. Biz erken yatırdık. O yüzden arpamızı bize erken veriyorlar. Bakın bu da boşaltmaya gidiyor. Bir yandan köylüler çekiyor, bir yandan şey getiriyor. Böyle devam ediyoruz. Şu adam da şurada ezme ve şey hizmetleri de var. Bakın şu küçük araba da gelmiş, ezme alacak pick-up'ıyla. Demek adam hakkı az. Bir on on beş torba da atar götürür zaten onları rahat bir şekilde. Ay.
Saat kaçta geldik, saat kaç oluyor? Millet sabah beşte gelmiş ya. Ya millet kafayı yemiş kardeş, beşte niye gelirsin sen? beşte gelinir mi ya? Adamlar beşte çıkmış gelmiş ya. Neyse bakalım, ilerleyen dakikalarda yine video açarım. Görüşürüz. Arpalarını falan bir size gösteririm. Kalitesine bakarsınız, değerlendirirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle arpa dökülüyor. Rengine mengine baktım, bence hiç güzel bir arpa değil ama ne yapar? Nereden baksan ucuz işte. Yine önümüzde de pek bir araç kalmadı. Şu kamyoncuya da uyuz oldum bu arada. Araya girdi gibime geliyor. Yok ben buradayım diye ama bence araya girdi o adam.
Ya orayı bağlı yaptım. Ben orayı sadece Mehmet abi için Mehmet yaptım. Bak geçen sene bütün arpayı onlara yaptım. Adam bu sene şey kaldı. Oraya da Almanlara çıkmadı ya ne bu?
Sıra bize geldi mi? Tekrar çekeriz inşallah. Ne tozutlu ya. Böyle arkadaşlar, orada boşaltıyorlar. Burada yüklüler. Bu da araya giren kamyoncu. Bence araya girdi bu adam da. Yok diye. Bir şey mi düştü lan benim? Yok. Neyse abi, bir kamyon geç, ne farkı var? Ulan. Traktörü durmadan çalıştır stop et, çalıştır stop et şey yaptık. Çalıştırıp bıraktım. Unutmuşuz böyle. Arkadaşlar arpa almaya gelirseniz benden size bir tavsiye, eğer böyle bir yerdeyseniz tabi. Ben şunu gözlemledim. Bakın şöyle az adam kaldı. Saat sekizde gelseniz örneğin yedi sekiz saat bekliyorsunuz. Öğleden sonra saat ikide gelseniz maksimum iki saat beklersiniz. Yani bence öğleden sonra böyle sallana sallana Geleceksin, işini halledip gideceksin iki saat içinde. Yoksa gereksiz bekletiyorlar yani. Bakın sabah geldim, buralar komple araç doluydu. Komple. Sağ komple traktör doluydu. İşte kamyonet doluydu. Aa, saat kaç oldu? Burada saat sekiz buçuk, dokuz gibi ben buradaydım. Saat kaç? İşte saat üçe yaklaştı. Bakın hepsi bitti yani. Ben şu zamana kadar sekiz buçukta gel, şu zamana kadar bekle. beş altı saat bekle. altı saat. Ama üçte gel iki saat bekle. üçte geleceksin kardeşim. Onda da şöyle bir risk var. beş saat beş oldu mu işte mesai bitiyor. Bunlar devlet memuru. Aa, tır gidiyor. Neyse. Silonun dolmasını bekliyorlar. Ben de videoyu kapatayım arkadaşlar. Bize iki araç kaldı. İki araçtan sıra bizim. Hatta size şöyle göstereyim. Silo, küçük silo on yedi ton alıyormuş. Kendinden kantarlı. Üstten bırakıyor işte. on yirmi kilo yanılma payı oluyor. Her araçta. Onu da büyük kantarda çıkarıyorsun. Tamam, büyük kantarın önüne bakalım. Ne yığılma var ya. Bir de oradan bekleyeceğiz. Neyse. on yirmi kilo yanılma alıyor. on yedi ton alıyormuş. on yedi tonu fullüyor. Ondan sonra mesela traktör geliyor ya, yazıyor beş bin altı yüz. Tak üstten bırakıyor. Bir bırakıyor, bırakıyor, bırakıyor. İşte sıfırlanmaya yakın yeniden bir on yedi ton fullüyor. Sonra yine dağıtıyor. Şunlar da T M O'nun personeli, bak arkasında T M O yazıyor. Sarı yelekli. Belli ki depoları kiralamışlar. Vallahi. Güzel iş ya. Yalnız bu depoların yaygınlaşıp insanların gereksiz yere oradan oraya seyahat etmesini engelleseler daha iyi olur. Yaygınlaştırıp. Neyse ilerleyen dakikalarda görüşürüz arkadaşlar tekrardan. Bir değişiklik yok. Beklemeye devam. Arpa bayağı bir burada yerlere dökülmüş bak. Her taraf arpa. Şu traktör çıktıktan sonra biz gireceğiz inşallah. Kantar, kantar fişini verdim. İşte ayırttığımız kilogram şeyini. Aa, onun da bitti zaten, ha, görüyorsunuz. Aha, onun da bitti zaten, ha, görüyorsunuz. Nasıl bir konuşmaysa bu. Şimdi o çıkacak, biz yanaşacağız inşallah.
Gördüğünüz gibi yanaştık, arpamızı alıyoruz. Buradan sonra da direkt Kantar'a gireceğiz zaten. Kantar'da görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köye geldik. Kantar'da falan video açamadım. Bayağı bir karmaşıktı oralar. Ondan dolayı video açamadım. Yolda da video açamadım. Direkt hızlıca gelip mandıraya geçmem gerekiyordu. Yani hiç konuşmaya bile, nefes almaya vaktimiz yoktu. Direkt oradan geldim, mandıraya geçtim zaten. Arpa gördüğünüz gibi şöyle flash'ın ışığında biraz belli olmuyor da belki. Çok kötü değil yani. Bundan daha beter durumda olanlar da vardı. Şöyle koyayım ki daha iyi belli olsun. Bundan daha beter durumda olanlar da vardı. Bu iyi yani. Bence rengi falan gayet iyi. Biraz toz var gibi içinde ama zaten tozun da kilograma pek bir etkisi yok. Onun için kötü değil. Zaten bu fiyat anca bu kadar olur desek yeridir. İçinde tek tük şöyle yem bezelyesi tohumlar var. Ay çekirdeği var. Şöyle bakın göstereyim size, durun. Mısır var. Yani depoda kalıntı olarak kalanlar herhalde ya da tırlarda kalanlar. Şunlar var. Başka da bir şey yok. Ama arpa gerçekten biraz tozlu ya. Arpa biraz tozlu. Yani içinde de mutlaka daha iyi bilenler vardır da bu arpanın besin değerini falan da ama bizim bölge arpası gibi değil. Neyse hiç çoktan iyidir ya. Yani bu arpada olmasaydı emin olun ki esnafın eline kalmış olsaydık bölge esnafının Allah bize yardım etsin derdim, başka bir şey demezdim. En azından biraz fiyatlar tamponluyor. Neyse arkadaşlar ben şimdi eve gireceğim. Bayağı bir yorucu bir gündü. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.